Merhaba sevgili dostlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet. Bugün yeni ekinopsislerim açtı. Bu gördüğünüz dün tomurcuktaydı. Bugün çok güzel kokularla karşıladı beni. Şöyle. Artık biliyorsunuz kaktüsler son demlerini yaşıyor. Havalar serinleyince açmazlar. Ama ben onlara çok iyi baktığım için beni ödüllendiriyorlar çok şükür. Gördüğünüz gibi rengi harika. Bunları bugün tohumlamam lazım. Bunun açmasını bekledim. Bununla çaprazlayacağım. Hem bununla hem bununla çaprazlayacağım. Yani bunun polenini buna aktaracağım. Şu. Böylece tohum alabiliyorum. Bir sürü tohum aldım şu ana kadar. Leş kaktüsüm de hala açmış. Bu yanındaki de makrakarpa. O kadar minik ki. Çiçeği çok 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 minik. Parmak ucu kadar. Bakın hatta parmak ucu kadar değil. Küçücük. Ama rengi çok hoş. Bakın. Hem iri hem ufak. Yan yana. İki çiçek yan yana. Kök yapısına bakar mısınız? Bu da pembe aşkın gözyaşı. Bu da pembe aşkın gözyaşı. İkisi aynı anaçtan üretildiği halde birisi koyu, birisi açık renk. Bu yeşilimsi, bu da verigata olmuş. Dün size göstermiştim bunu. Bu kapandı. Bugün yeni açtı bu. Ama bu kapanmadı.
Demek ki iki gün açık kalıyormuş. Ben kaçırmışım, fark etmemişim. Yalnız bunlar videoda biraz daha açık renk çıkıyor. Esasında koyu renk bu. Biraz bir ton daha koyu. Bu da öyle. Bir ton daha koyu. Bu da bugün açtı minik minik. Biraz, biraz narin bir tür. Çok çabuk e, hastalanıyor. Niye? Çünkü ben e, daha önce halinden anlamamıştım. Çok su veriyordum. Demek ki vermemem lazım. Susuzluğa çok dayanıklı bir tür. Şunu şöyle göstereyim. Bunun yavruları var ama sıkışmış durumda. Değiştirmem lazım. Bu da fırfırlı kaktüsümüz, sukulentimiz. Bakalım dibinde yavru var mı? Hep genelde dipten yavru ver. Evet. Çok güzel. Hep dipten yavru veriyor. Yapraktan üretimi biraz zor. İmkansız değil ama zor. Şimdi arkadaşlar hepiniz bana soruyorsunuz nasıl bir besin kullanıyorsunuz diye. Defalarca yazdım, defalarca da e, besini gösterdim. Hiç bıkmadan da istediğiniz kadar sorabilirsiniz, yine göstereceğim. Yeni gelen arkadaşlar oluyor. Onlar kaçırmış oluyorlar konuyu. Yine de sorsunlar. Söylerim ben. Hiç erinmem, üşenmem. Şimdi tekrar onu size göstereceğim, o kullandığım besini. Şurada hazırlamışım. Çünkü soranlar çok oluyor. Haklı olarak ben de olsam ben de sorardım. Şu gördüğünüz sıfır elli iki otuz dört M K P. Arkadaşlar beş litre suya şu kadarlık kullanıyoruz. Şöyle. beş litre suya bunu kullanıyorum. İyice karıştırıyorum.
Ve e, suluyorum çiçeklerimi. Gördüğünüz gibi hepsi kocaman kocaman ve güzel çiçekli oluyor. Ha, tekrar söylüyorum, sadece ve sadece e, ekinopsisleri veriyorum. Yani dikenli kaktüslere. Leş kaktüslerine kesinlikle hiçbir şey vermiyorum. Vermek de istemiyorum. Çünkü çok masraflı olurlar, asla yetiştiremem. Bu da bugün açtı. Evet, sinekler de üşüştü. Evet, kovalım. Nobilis'e çok benziyor ama Gigantea'nın başka bir türü. Gördüğünüz gibi. Aa, bugün bu açmış, fark etmemişim. Hem de iki tane açmış. Onu buradan kaldırayım, göstereyim size onu. Bunu da çiçeğini kırmadan köşeye alayım. Çünkü bugün tozlayacağım. Bu da makrokarpamız. Çok ilginç bir adı var. Hepsi Çin çonçon. <laughs> Ezberleyemiyorum. Aklımda tutamıyorum hepsini. Bazı arkadaşlar kızıyor. Tabii e, koleksiyonerler kızıyor bana. Ezberlemen lazım, bilmen lazım karıştırmamak için. Ama maalesef aklımda tutamıyorum. Ne yapayım? Bu da benim kusurum olsun. Evet. Açmış, fark etmemişim. Bakın. Ben bunu e, Angay kaktüsten almıştım. Angay kaktüs yıllar önce biliyorsunuz çok meşhur bir seraydı. Ama o sera kapandı. Yıllar önce kapandı. Ben onu aldığımda sadece tek daldı. Şunun gibi tek bir daldı. Yıllardır üretiyorum, çoğaltıyorum, satıyorum. Çok bereketli bir tür. Çok çabuk büyüyor. Çok çabuk dal veriyor. Şöyle. Bir dakika, onun yavrularını göstereceğim size. Ben onları baharda tek dal olarak dikmiştim. Bakın.
Ben bunları tek dal olarak dikmiştim bahar ayında. Üçlü, dörtlü, kocaman kocaman oldular bakın. Şöyle. Bunlar da tohumdan yetiştirdiklerim. Biraz sabırsız olduğum için tohumdan yetiştirmek istemiyorum. Çok uğraştırıyor. Bunlar bir senedir tohumdan. Geçen e, sonbaharda dikmiştim. Çok uğraştırıyor. Onun için bir daha tohum dikeceğimi sanmıyorum. Eğer özel bir tür değilse. Bunlar da tohumdan ürettiklerim. Bakın. Oldukça susamışlar. Bugün onlara su vermem lazım. Daha önce Mendoza'nın kafasından birkaç tane çelik aldım. Bunlar köklenmiş. Bakın. Bu köklenmiş. Ama bu köklenmemiş. Bunlar da Grapton'un yapraklarını aldım. Buraya bir kenara koydum. Sandığın içine koydum. Gördüğünüz gibi hepsi yavru vermiş. Böyle yoldum onu. Güneşe almam lazım. Başka bir saksıya almam lazım. Bakalım. İnşallah alırım. Arkadaşlar ben bunu e, dün aldım. Yani dün elime geçti. Bu e, Grapton'un variegatası. Bakar mısınız? Ben onun alt yapraklarını aldım. Üretmek için yanına koydum. Bu çok pahalı bir tür. Maalesef fırsatçılar çok pahalıya satıyor. Fırsatçılar diyeyim bilmiyorum. Onlar mı artık pahalıya almış? Kimseyi suçlamayı sevmem. Bu şu gördüğünüz sadece bir tanesini yüz liraya satanlar var.
Ben birini buldum. İki taneyi otuz liraya aldım. Şu. İkisini otuz liraya aldım. Ve yapraklarını çıkardım. Alt yapraklarını çıkardım. Ama çelik olarak göndermiş. Hiç önemli değil. Zaten biliyorsunuz bugünlerde özellikle bu ayda e, çok çabuk kök veriyor. Şöyle. İsmini söylemek istemiyorum aldığım yere. Belki de kendisi razı olmaz. Bilmiyorum razı olur mu olmaz mı bilmiyorum ama sormak isteyenlere söylerim. Şöyle. Evet sevgili dostlar. Bugünlük bu kadar yeter. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Evet, yerine koyalım. Ondan sonra tamamen kapatalım videoyu. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.